Vatan doyduğumuz yer değil, aklımızın kaldığı yerdir. Vatan Kıbrıs'tır. Zaman kucaklaşma zamanı, zaman birlik olma zamanı, zaman kopma değil birleşme zamanı. Yurtdışı Kıbrıs Türkleri Birlik Platformu yola çoktan koyuldu. Gün ülke içinde üç yüz bin, dünyada altı yüz bin, toplamda bir milyona yakın Kıbrıs Türk'ünü birleştirme günü. Yurt dışında yaşayan Kıbrıs Türk'ü ne istiyor? Cumhuriyet Meclisi'nde temsilcileri tarafından temsil edilmek istiyor. Onlar adadaki kardeşleriyle omuz omuza mücadele etmek istiyor. Onlar tam anlamıyla kendi ülkelerinin vatandaşı olmak istiyor. Haydi güzel ülkemin güzel insanları. Tarih altı Ekim iki bin on beş Salı gününü gösterdiğinde Lefkoşa Atatürk Kültür Merkezi'nde saat dokuz otuzda Birlik Çalıştayı'nda buluşmaya. Gün bizim günümüz.